Evet, şu an takipçimi görüyorsunuz arkadaşlar. otuz dört bin yedi yüz takipçim var. Bir F beş de atalım düşme var mı diye kontrol etmek için. Düşme yok, artma var. otuz dört bin sekiz yüz takipçi. Evet, gene F beş attım. Tamamdır. otuz dört bin sekiz yüz takipçi. Bu videoda arkadaşlar kırk bin takipçi olacağız. Ve arkadaşlar şu an otuz altı bin sekiz yüz takipçi olduk bile. Hemen takip edenlere de bir bakalım. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere gene çok sağlam bir Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Ve sadece Instagram takipçi hilesi de değil arkadaşlar. Beğeni hilesi, yorum hilesi, keşfet hilesi, onaylı tik hilesi, her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar bu sitede. Bu sefer videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu video çok yararınıza olacak. Sizler için bir kampanya da hazırlandı bu videoda. Zaten ilerleyen dakikalarda göreceksiniz arkadaşlar. Söylediğim şeyleri eksiksiz yaparsanız günde en az on bin veya yirmi bin takipçi de kasabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde arkadaşlar. Şimdi zaten her şeyi detaylı şekilde anlatacağım. Evet, şu an takipçimi görüyorsunuz arkadaşlar. otuz dört bin yedi yüz takipçim var. Bir F beş de atalım düşme var mı diye kontrol etmek için. Düşme yok, artma var. otuz dört bin sekiz yüz takipçi. Evet, gene F beş attım. Tamamdır. otuz dört bin sekiz yüz takipçi. Bu videoda arkadaşlar kırk bin takipçi olacağız. Arkadaşlar ücretsiz takipçi hilesini göstermeden önce sizlere bu siteyi de göstereyim. Bu videoda sponsorumuz S M M panelcim nokta com ve sizler için çok sağlam şeyler hazırladılar arkadaşlar. Bedava bakiye olsun ya da ücretsiz servisler olsun. Şimdi her şeyi göstereyim hemen hızlı bir şekilde. İlk başta bedava bakiyeyi göstereyim arkadaşlar. Bu siteden sadece bu videoyu izleyenlere özel bedava bakiye var. Hemen göstereyim nasıl alacaksınız bedava bakiyeyi. Destek talebi bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar ve diğer bölümünü açıp konu, yani konuyu diğer yapıyorsunuz. Mesaja da İzzet Altınöz'ün videosundan geldim, deneme bakiyesi atar mısın? Bunu yazan herkese atacak arkadaşlar. Ve sadece bu da değil, buradan ücretsiz bakiye kazanacaksınız. Bunu yazdınız, bakiye kazandınız. Sonra ne mi olacak hemen göstereyim arkadaşlar. Burada görüyorsunuz tamamen gerçek. Burada görüyorsunuz tamamen gerçek takipçiler alabilirsiniz ve fiyatlar da çok uygun, anlık olarak başlıyor arkadaşlar. Zaten şimdi sizlerin görmesi için bir servis de deneyeceğim. Ve sadece bu da değil arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ücretsiz servis bölümü de var. Kendinize ücretsiz takipçi de atabiliyorsunuz. Ve sadece Instagram takipçisi değil, TikTok takipçisi de atabilirsiniz ücretsiz olarak. seksen adet atabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç şifre falan girmenize gerek yok. Direkt kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Şöyle seksen adet yazdık. Evet, seksen adet sipariş verdik şu an. Gördüğünüz gibi bakiye falan hiç eksilmedi. Çünkü ücretsiz arkadaşlar. Ve ücretsiz takipçiler de gelmiş arkadaşlar. Hemen bir F beş atıyorum. Kaç bildirim var? Evet, elli beş bildirim var. Biz seksen takipçi yolladık. elli beş takipçi gelmiş bile arkadaşlar şu an. Gelen takipçilere de bir bakalım. Gördüğünüz gibi hikaye atmış arkadaşlar ve çoğu da tamamen gerçek takipçi. Hem ücretsiz şekilde atıyorsunuz hem gerçek takipçiler geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet şimdi de Evet şimdi de bakiye ile satılan bir servis deneyeceğim. Sizlerin de görmesi için. Gene bunlar da anlık başlıyor arkadaşlar. Gene çok uygun fiyatlara takipçiler var. dört T L, beş T L. Evet, sizler için bu servisi deniyorum arkadaşlar. Sizler de görmüş olursunuz. Gelen takipçilere de bakarız gene. Şöyle iki bin yazsak elli beş oluyor. bin sekiz yüz doksan dokuz yazalım. Bu da olmuyor. bin sekiz yüz olur belki. Evet, bin sekiz yüz oluyor. bin sekiz yüz adet sipariş verdik. Bu arada arkadaşlar sadece dört T L'ye de bin adet takipçi alabiliyorsunuz. Ben tamamen gerçek olsun diye bu bölümden aldım ve sizler de görmüş olursunuz. Yani çok uygun fiyata takipçiler de var. Gördüğünüz gibi üç liralık, dört liralık ve Türk gerçek bölümünde ve Türk gerçek bölümünde de var dört liralık falan. Burada zaten fiyat listesi bölümü var. Buraya girerseniz arkadaşlar her şeyin fiyatı ya da ne kadar sürede başlıyor hepsini kontrol edebilirsiniz. Hangisi sizin için en uygunsa o servisi alırsınız. Ve sadece Instagram platformu da değil arkadaşlar. Çoğu platformda var. Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi burada zaten. Aklınıza gelebilecek çoğu platformlar. Ve arkadaşlar şu an otuz altı bin sekiz yüz takipçi olduk bile. Hemen takip edenlere de bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsinde de fotoğraf var ve tamamen gerçek kişiler. Ve ücretsiz siteye de girdik arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini gene açıklamaya da ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üc-, ücretsiz Instagram takipçi, ücretsiz Instagram takipçilerini ve fotoğraf beğenilerini arttırın. Saatte iki yüz kredi. Kredi demek takipçi demek arkadaşlar. Ve takipçi ile beğenin kredisi ayrı ayrı veriliyor. İstediğiniz kadar takipçi de atabilirsiniz, beğeni de atabilirsiniz. Zaten şimdi ge-, gene göstereceğim her şeyi detaylı şekilde, takipçi de atacağız gene. Burada demiş arkadaşlar, bir Instagram hesabınızla giriş yaparak günde iki bin adet takipçi atabilirsiniz. Ve bunun sınırı yok. Eğer on hesapla girerseniz günde eğer on hesapla girerseniz günde yirmi bin adet, yüz hesapla girerseniz günde iki yüz bin adet. Ve ekstradan takipçi de değil beğeni de atabilirsiniz istediğiniz kadar. Sizleri keşfete düşürmeye yarayacak şeyler de var. Evet, bu siteye arkadaşlar yan hesabımızla gireceğiz. Kesinlikle asıl, kesinlikle gerçek hesabımızla giriş yapmıyoruz. Yoksa hesabımız engel, engel falan yiyebilir. Ne olacağı belli olmaz. Ama yan hesapla girersek, yeni açılmış bir hesapla olan yeni hesabı olur. Ve takipçileri gene asıl hesabımıza göndereceğiz zaten. Yapmamız gereken ilk olarak bir resim eklemek. Resim ekleyince daha fazla kredi geliyor. Daha fazla kredi demek daha fazla takipçi demek. Evet, şu an resim ekledik. Sadece kullanıcı ismini kopyalıyoruz böyle. Ve direkt giriş yapacağız. Ve bu site arkadaşlar çoğu ülkeye de açık site olduğu için bu siteden çok sağlam takipçiler kasabilirsiniz. Çok fazla sayıda takipçi.
Evet, şimdi bizden şifremizi istedi. Burada da yazıyor zaten, dikkat profil fotoğrafın var ise üç kat kredi alacaksın demiş. Ya üç kat kredi de, demek istediği üç kat kredi vermiyor ama üç kat daha fazla takipçi veriyor arkadaşlar. Zaten burada görüyorsunuz ücretsiz elli kredi veriyoruz. Kredilerin her altmış dakikada bir yenilenir. İstediğin hesaba takipçi gönderebilirsin, kullan. Burada attığınız takipçiler arkadaşlar, mesela elli adet takipçi atsanız direkt elli adet kesin gelir. Yani kırk dokuz bile gelmez. Fazlası gelir ama azı gelmez yani. Evet, şu an mesela bu hesaba takipçi yollayalım. İstediğiniz hesaba atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an istesem kendi hesabıma da takipçi atabilirdim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabı da hızlı bir şekilde buldu kullanıcıyı bul yaptıktan sonra miktara elli adet takipçi gönder yaptım şimdi. Ve başarılı takipçileriniz kredi saati içerisinde gönderilecektir. Siparişinizi aşağıdaki listeden takip edebilirsiniz demiş. Aşağıdaki liste dediği arkadaşlar bu bölüm işte siparişleriniz bölümü. Şu an elli adet takipçi gelecek burada. Siparişler bu bölümde zaten birikiyor. Şu an yenile yaptığımda daha sıfır. Ya iki üç dakikaya max bitmiş olur. Ortalama genelde bir dakikada veya anlık başlıyor zaten. Şimdi beğeni gönderme bölümüne de burada gördüğünüz gibi şu an krediniz bitti. Saat on beş otuz altıda yenilenecek demiş. Yani bir saat sonra bu krediler gene yenilenecek. Gene takipçi atabileceğiz. Ve bu si-, ve bu siteye arkadaşlar istediğiniz kadar hesapla giriş yapıp istediğiniz kadar takipçi atabiliyorsunuz. Evet, şimdi beğeni gönder bölümüne de bakabiliriz. Evet, rastgele bir fotoya girdim arkadaşlar. Şöyle linkini kopyaladım. Sadece linki yetiyor arkadaşlar. Şöyle yapıştırdık linki. Paylaşımı bulacak şimdi direkt ve paylaşımı buldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Miktar istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Kaç krediniz varsa o kadar beğeni atabiliyorsunuz. Ve beğeni gönder yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sipariş de oluşturuldu. Yani sadece takipçi beğeni de değil. Gördüğünüz gibi burada video izlenme, kaydetme, istediğiniz şeyden atabiliyorsunuz. Ve kaydetme çok önemli zaten. Sizleri keşfete düşmeniz, düşmenizi de sağlar. Yani bunu sağlam kullanabilirsiniz. Bu sayede tamamen gerçek takipçiler de kasmaya başlarsınız. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa falan yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.